Enteresan, bu küçük bir çocuk şarkıyı, güzel şarkıyı söylüyor. Bu küçük kedi gibi. Ne zaman küçük herkes seviyor.
Hı hı.
Büyüdü, arasın yani
Ya anneniz var ya Derya, inanılmaz. Derya ne demek bizde? Geniş, deniz.
evet.
Bilginiz çok acayip güzel vizyonunuz var.
Ama sonra onlar büyüyorlar.
Çocukken çok seviliyor. Sonra büyüdü mü?
Bu çocuklar kim yarışmalarda altın çocuk sonra kumdan daha az değerli kalıyorlar. Çünkü hiçbir şey öğrenmediler o zaman. Çünkü zaman yoktu onların.
Of.
Bunun için ben onlara da söyledim.
Siz nereden öğrendiniz bunları peki Evgenia Hanım?
Biz bilmiyorum böyle
<laughs> Nasıl öğrendiniz bu kadar bilgi böyle?
Böyle doğdu.
<laughs> Böyle mi doğdu?
ben söyledim, biz yavaşlıyoruz. Biz hiçbir yarışmaya katılmıyoruz.
Aha. Katılmıyoruz.
Siz şimdi çok ciddi şekilde eğitim almaya çalışıyorsunuz. Bundan sonra hayat sizin, biraz yani profesyonel oluyorsunuz. Bundan sonra ne istiyorsunuz? Yani daha bütün hayat ileride.
Hı hı.
Yani böyle devam ediyoruz.
İleride tabii konservatuar hayalleri var. Daha bir sürü şeyler yapmak istiyorlar.
Bunu düşünüyoruz, evet.
Ama onda bile hani güzel planları var Evgenia Hanım. Hani bir okul okuyacaksanız oraya bir bir şey çalışarak gidin. Durup dururken gidip hiç bir okul bitirmenin bir manası yok. Gerçekten kendinizi geliştirin. Sohbetimizde ondan bahsetmişsiniz. Mesela belki ileride Berklee gibi bir okula girmek istersiniz ama orayı düz okumak yerine oraya bir beceriyle girip, bir yetenekle girip, bir güçle girip oradan bir şey elde etmek.
Evet. Her şeyin zamanı var.
Zamanı ve gelişimi var. Ya çok teşekkür ederim buraya geldiğiniz için. Şu kısacık şu kısacık zamanda bile sizin anlattıklarınız, sizlerin anlattıkları o kadar değerli ki.
Biz çok teşekkür ederiz.
Eminim Türkiye'de izleyen bir sürü insan çok etkilenecektir. Bir sürü aile çok etkilenecektir.
Umarım ki.
Başlangıçta sadece yetenek için yönlendirilmiş, hani işte al burada çalış değil mesele. Yani al sana özel hoca çalış. Hayır, bu değil. Bakın işin bir felsefesi var, bir mantığı var. Hele reel bakışınız, realistik bakışınız. Çocukken bir kedi gibiler. Herkes çok seviyor ama büyüdüğü zaman eğer içinde bilgi yoksa yok oluyorlar. Çok güzel ve çok acı bir cümleydi.
Evet, böyle.
Yani ben böyle içim acıdı yani gerçekten. Türkiye'de birçok insan, hatta dünyada birçok insan bunu yaşıyor. Çocukluk yaşlarda veya işte orta yaşlarda çok başarılı olup sonradan kim bilir ne bunalımlarla ve dünyadaki birçok starı da biliyoruz. Yani Britney Spears'tan tutun birçok yıldızın yaşadığı bunalımları, o e, hayatında yaşadığı şeyleri, her ne olursa olsun işin sonucunda bilgi, öğrenme, kendini geliştirme geliyor.
Evet. Evet. Ve daha cesur, cesur olmak lazım.
Cesur olmak.
Ben bunu söyleyeceğim.